Şekildeki ABC üçgeninde AB eşit AC eşit 6 cm, AE eşit EC, DE paralel BC, AH dik DE ve AH eşit kök 5 cm ise BC kaç santimetredir? Şimdi burada AB ve AC eşit 6 verilmiş. AE EC eşit 3 3 olur. DE paralel BC verildiğinden orta tabandır ve ortalayacaktır. Bunlar da AD ve DB'de 3'er santimetre olacaktır. Buradan AH'ı biz aynı doğrultuda aşağıya doğru uzattığımızda BC'yi kestiği nokta dikmenin K olsun ve ortalar. Yani şu BK'ya A diyelim. KC'de A olur. Bizden istenen şu 2A uzunluğudur BC. Şimdi burada AH ne kadar verilmiş? Kök 5. Ortaladığı için şurası da kök 5 olur. Ve şu AKC dik üçgende Pisagor bağıntısından A'nın karesi, dik kenarın karesi, hipotenüsün karesi 6'nın karesinden çıkartacağız eksi 2 kök 5'in karesi. Buradan işleme devam edelim. 36'dan eksi 2 kök 5'in karesi 20 çıkartırsak 16. Buradan A eşittir kaç olur? 4. Bizden istenen 2A idi BC uzunluğu. 2 çarpı 4'ten BC uzunluğu 8 santimetredir. Doğru cevap D seçeneğindedir.